Arkadaşlar ev yerleştirme videoma hoş geldiniz. Şimdi buradan neler neler var bakalım. Buradan benim almadığım şeyler çıkıyor. Buradan bir sürü beğendiğim şeyler çıkıyor. Mesela böyle bir sandalye, böyle bir şey. Yuh arkadaşlar. Dur. Yok ya, paketlemeyeceğim. Eyvah, geri paketledim. Ondan başka yok mu? Şöyle bir şey var, şöyle bir şey var, şöyle. Arkadaşlar bakın, ona hayran kalmıştım. Ya o dediğin şey bu muydu ya? Bunu istemiyorum. Geri paketleyeceğim. Ya arkadaşlar Allah aşkına bu nasıl bir masa? Paketli tabii ki de. Bunu da pakette. Bir tek bundan memnunum. Allah aşkına benim hiç almadığım şeyler gelmiş. O perde neredeydi? Ya arkadaşlar o perdeyi paketlediğime pişman oldum. Ama şimdi bu ışığı yerine düzenleyeceğiz. Şimdi bunu kızlarımın odasına koymayı planlıyorum. Bu arada ben hiç istenmeyen birini kopyaladım arkadaşlar. Bakın o şeyden koydum ben de. Çok beğendim çünkü aşırı güzel bir şey. Bunu nereye koysam? Çocukların odasına mı götürsem bunu ya? Arkadaşlar ikinci kata çıkıyorum ama inşallah ikinci katta karşımda belirir. Arkadaşlar bakar mısınız? Benim ikinci katım tamamen yok olmuş bir şekilde. Yani vardı da yok oldum. Şimdi arkadaşlar biz şuraları bir tasarlayalım. Benim şu anda yatak odam tasarlı değil. Beraber tasarlamak istiyorum yatak odamı. Aa, banyom tasarlı. Şunları falan silemiyorum arkadaşlar. Bunları başkasına göndereceğimdir kesinlikle. Şöyle saç yıkama yeri yaptım arkadaşlar. Bir de böyle eşyalarım falan var ama size göstermiyorum. Şimdi buraya gardırobumuzu satın almayacağız tabii ki de. Satın al gardırobı hep satın, hep satın, hep satın mı? Hayır, hep satın değil. Birazcık el yapımı. Evet arkadaşlar, evimdeki olan şeyler. Bu arada ben bir şeyler satın aldım.
Kızım topla şu ortalığı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu şekilde gardıropları çok seviyorum. Ama bir yandan da kullanışı az. Kullanış çok az. Daha bol sevdiğim şu gardırobı kullanacağım. Bunu aşırı seviyorum. Sizi için bir içine açacağım. Birazcık rengini bir açık yapayım. Aa, ne olmuş? Bakın arkadaşlar bu. Bu gardırobun kullanışı çok mantıklı. Yanında da ondan koyacağım bir tane sığarsa. Onun yerine makyaj masası sığarsa çok mutlu olurum. Zaten ben oranın şeyle masalarını kullanmayı çok seviyorum. Yan yana koyup öyle yapıyorum. Yani o yüzden benim için hiçbir sorun yok Avatar World'de.
Yani o yüzden şimdi makyaj masası sığdırmaya çalışacağız oraya. Buraya gelip makyaj masasına gelelim. Harika bir makyaj masası geldi Avatar World'e. Gelmişti yani, ben fark etmedim. Ben fark etmemişim arkadaşlar. Gelmiş. Ya keşke o silinseydim. Neyse artık yapacak bir şey yok. Aldık. Bence daha da almasaydım. Neyse arkadaşlar, benim bir sürü makyaj malzemem var zaten bavulda. Çünkü ben çok biriktirmedim yani buraya. Çok biriktirmedim burada. Tüm makyaj malzemelerimi oraya koydum neredeyse. Şu anda kıyafetlerim falan hep orada. Ama şu yatak odasını bir tasarlasak memnun olurum. Evet, yatağım bu arkadaşlar. Bu yatağı ben önceden sipariş vermiştim. Gelmiş. Yani masumcuktan. Gerçekte değil tabii ki. Öyle almıştım ben bunu. Arkadaşlar şimdi şuraya o bahçedeki o kapıdaki şeyden aynısını buraya da koyacağım arkadaşlar. Bak böyle saçımı falan yapınca falan onlara öyle şeylere bakmayı aşırı beğeniyorum. Ayrıca öyle kendimi de güzel buluyorum. O yüzden ondan eklemezsem benim adım Betül olmuyor yani. Ay Nazlı olmuyor. İsmini bir an karıştırdım. Oyundaki karakterimin ismi Nazlı olduğu için orada bir an karıştırdım kendi ismimi. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Başka videolar da çekiyorum. Onları izlemeyi unutmayın. Ayrıca köpüşlerimin videoları beğenmeyi unutmayın. Köpüşlerimin videoları aşırı tatlı oluyor. Yeni doğdular arkadaşlar. Onlarla birlikte çok güzel oyunlar oynuyorum. Çok eğleniyorum onlarla beraber. O yüzden onların videolarını mutlaka izleyin. İzlemeseydiniz hemen izleyin. Bu videoyu kapatın. Bu video umurumda değil. Arkadaşlar. Valla ben bugün çok mutlu bir günümdeyim. Arkadaşlar bugün neyse en mutlu günüm bugün. Ya bugün çok mutlu oldum. Şunu şöyle. Aynadaki yansıması var ama şöyle kenara koyunca da yansıma olmuyor. Arkadaşlar aynısını buraya da yerleştirdim. Bu şekilde ışık, yanında da bir avizem. Çiçek avize demiş. Bunun kenarında ışık mı var? Evet arkadaşlar bu şekilde oldum. Burada telefonlarımızı almayı unutmuşuz. Ben iki yeni telefon sipariş ettim aşkımla. Beraber yeni iki telefon sipariş ettik. Bakın burada. Biri benim, biri onun. Şöyle iki tane telefon. Bir tane de ben tablet istedim. Bebişkom için. Bebişkom artık biz tablet izletmeye başladığımız için.
Şimdi arkadaşlar ona bir bilgisayar, bana bir bilgisayar. Ondan sonra ben bir matara aldım kendime. Ben bir matara aldım arkadaşlar. Bu şekilde bir su mataram var. Şöyle hatta bir içeyim. Arkadaşlar tadı harika mataradan geliyor. Lazım. İçine içecek falan da koyup kullanabiliyorsunuz. Ben niye üst dolabı kullanamıyorum? Bu arada okul açılanlar bu videoyu lütfen hemen kapatıp ders çalışsınlar. İlkokula başlayanlara söylüyorum. Sene ilkokula başlayan çok. Yani. Ortaokula gidenler de var. Benden tavsiyesi bu yıl hep ödev çalışın. Başka bir şey yapmayın. Yapanları da Şu arkadaşlar şimdi bilgisayarlarımı masamın üstüne bıraktım. Ne güzel ya yani insan güzel. Aa arkadaşlar bu balkonu değerlendirmedim. Bu balkonu ben logo alanım yapacağım. Şimdi tamamen kendime detaylı olmuş logo alanı yapacağım. Çok güzel peluş peluş halılar. Çünkü logo yaparken organize olmak lazım. O yüzden yanıma böyle güzel güzel kokular, onlara çok ihtiyacım var arkadaşlar. Güzel güzel kokular koyacağım yanıma. Mis mis. Çünkü böyle derdimi okutturmak, çünkü o zaten Logan'ın halısıyla Bagen'in halısıyla olmuyor öyle şeyler. O yüzden lütfen sağlığınıza önem verin. Bunu tavsiye ederim. Bakın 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 benim peluş halılarıma. Bunları sizlere tavsiye ederim. Kullanışları çok güzel. Ama bu biraz küçük mü? Dur daha büyük bir şeye bakacağım canım. Öyle küçücük şeylerle bir türlü geçinmez. Daha büyük en azından. Şöyle. Ya arkadaşlar olmuyor. Ama şöyle asansör başına bir halı koymak isterim şöyle. Asansör başına şunu sileyim. Arkadaşlar ya o büyük halı da aklım kaldı. O büyük halı keşke oraya olsaydı arkadaşlar, böyle peluş peluş. Normal günlerde de öyle çocuğu öyle oynatırdım onu. İlle de ille de orası, ille de ille de orası. Arkadaşlar ben halı malı koymuyorum. Bu halıyı da şöyle şuraya koyuyorum. Tamam. Halı malı koymuyorum buraya. Ama organize olmak için bir şeyler ekleyeceğim tabii ki de.
Bakın bakın bakın. Benim odamda bulunan her şey bunlar. Bunlar çok güzel kokar. Sizlere tavsiye ederim. Ben dokunmamış gibi oluyor ama. Bakın bunlar arkadaşlar. Bunları sizlere tavsiye ederim. Ayrıca yoga yapanlar için aşırı tavsiye ederim. Yoga yapanlar için aşırı tavsiye ederim. Böyle dizince, bunları açınca harika oluyor ortam. Dumanlarla çevriliyor. İnsan bunun bir kokusunu duyunca bir rahatlıyor. Oh çekiyor. Vallahi benden size söylemesi, şöyle bir çalıştırayım da görün. Şöyle bir koklayayım da görün. Ama dur bir açmam lazım. Ay çok güzel. Kokusuna iyi diyenler de var. Ama ben size tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar ev yerleştirme videomu beğendiyseniz teşekkür ederim. Bu sefer hiçbir şey söylemiyorum. Bu sefer yorum yazmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. Çünkü daha fazla abone, daha fazla yorum, daha fazla beğeni istiyorum. Beni kopyalayabilirsiniz. Benim becerilerime ortak olanlarla mutlu oluyorum. Öyle yaparsanız mutlu oluyorum arkadaşlar. Mutlu olmak hepimizin iyiliği için söylüyorum mutlu olmayı. Mutlu olmayı lütfen iyilikler için yapın. İyilikler için asla mutluluk yapılmaz. İyilik olmayan şeyler asla mutluluk yapılmaz. Görüşürüz.